Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Postaneye gidiyorum. Posta kutumuzu boşaltacağım. Paket gelmiş, onu alacağım. Ve ekmek alacağım. Yoldayım ve yine <laughs> balkondan annemlere konuşacağım. Anneme ekmek aldım Rewe'den ama şimdi geçerken uğramayacağım. Birazdan Kirayı alacağım. Hava güzel ya, hem biraz dışarıda Kirayı gezdireceğim. Kirayla yürüye yürüye gideceğim annemlere. Oradan ekmeğini veririm ve şey yaparım. Hem Kirayı gezdirmiş olurum. Hava almış olurum. Rewe'de bir tane ekmek var böyle tahıllı. Onu bir kere anneme almıştım. Çok hoşuna gitmiş. <laughs> Bana o ekmekten bulursan al dedi. Postanede hemen Rewe'nin yanında ya bizim. Oradan hemen uğradım. Anacığıma aldım. Saat 3 oldu. Miley dersini anca bitirdi. Cihan mutfakta kahvaltı. Sonra Miley yaptı. Yedi tekrar. Karnım aç dedi. Sabah sağda Haferflocken yemişti. Önce şimdi mutfağı toplayacağım. Şey aldım, havuç aldım, pırasa aldım. Bakın şurada şu benim basit Çin makarnası var ya, onu yapacağım bugün. Cihan'ım onu istedi. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Yemeği geç yapacağım bugün. Daha yeni yediler ya. Saat 3. Durun bakayım. Ne bu? Allah'ım, bir yemek bitmeden bir yemek çıkıyor. Miley? Doğru mu?
Ne?
Bir yemek yemeden bir yemek çıkıyor değil mi? Bilmiyor. Bilmiyor. Kimse bilmiyor tabii ki. Benim burada neler çektiğimi. Ah ah. Annemlere gideceğim daha. He. Annemlere. Ne yapacağım? Yetişebileceğim mi acaba? Gerçi sabahtan telefonla konuştum ben annemle. İyiyiz dedi. Şey yapma diyor. Hani merak edip de ikide bir gelme diyor. Yani sen de buraya kadar zahmet etme hani boşu boşuna diyor. Telefonda zaten duyuyorsun bizim iyi olduğumuzu diyor. Ya haklı da şimdi benim de işte içime sinmiyor. Böyle yüzlerini görsem sanki daha iyi olacağım gibi. Öyle bakalım artık, dedim gerçi gideceğim diye ama şimdiki arkadaşlar size de yalancı çıkmayayım. <laughs> Olur ya, yetiştiremem, gidemem. Ne? He? Ben de diyorum bu kız ne diyor? TikTok mu yapıyor? Miley? Kimle konuşuyorsun kız? TikTok yapıyor. TikTok benim kızım. Aynur abla temizlik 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 videosu yapmıyorsun. Temizlik göstermiyorsun dediniz. Ben de dün camlarımı sildim arkadaşlar. Ve camlarımı nasıl sildiğimi gösterdim sizlere. Ben bugün camlarımı sileceğim. Dedim şu oturma odasının camını nasıl sildiğimi bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, ben suyuma bulaşık şeyi ilacı koyuyorum. Bulaşık ilacında yani. Başka ilaç koymuyorum bununla. Önce tabii ki güzel bu bir şey kenarlarını böyle şeyini, çerçevesini siliyorum, temizliyorum camlarımın böyle güzelce. İlk bu böyle. Güzel şöyle. Çerçeve böyle kahverengi olunca iyi oluyor. Lekeler görünmüyor. Bu çok güzel bir şey. Bakın tertemiz. Tertemiz. Hiç pislik çıkmıyor. <laughs> Önce bakın böyle güzel böyle köpüklü suyla bu camı ben siliyorum bununla böylece. Böyle bastıra bastıra. Bu Vileda'nın şeyiyle bakın bununla böyle komple çekiyorum. Sonra bunu böyle bezle siliyorum. Bunu ben önce mutfakta kullanıyordum. Şimdi artık mutfakta kullanmayacağım. Eski bu bez. Böyle çekiyorum. Bu benim cam silme tekniğim. Yani buralarını da sonra böyle güzel siliyorum. Şöyle kenarlarını bakın. Tabii ki güneş buraya gelince bakacağız izler kalmış mı kalmamış mı? Aylar sonra yine şu hava temizleyen şeyimi, makinemi de temizledim. Kirecini falan güzel. Onu çalıştırdım. İçine birazcık da koku koydum. Kalın perdeleri bu sefer asmayacağım. Yenisini alacağım ya bu beyaz perdelerin, bakalım bulabilir miyim? Bulamazsam da şimdilik internetten beyazları bırakacağım sadece. Bakalım nasıl olacak. Bugün sözde perdelerimi çıkartacaktım robota yıkamak için. Bugün olmayacak. Robot Miley'in derslerinden bıktı. Kızım derslerini bitti diyordum. Bitmemiş. Bitmemiş. Meğer mola veriyormuş benim kızım ya. Olamaz. Miley, niye beni kandırdınız bitti diye? Kız kaç saat ders yaptınız daha bitmedi mi kız? Sen bana bitti dedin. Burada yemek yedin. Allah'ım. Neyse. Hadi bitir şu derslerini artık. <laughs> Bana fenalık geldi.
Neden?
Tatil bundan sonra değil mi? 2 hafta tatil. 2 hafta ders yok.
Ama bir daha bir şey yapacağım.
Tatil haftası.
Lesetagebuch.
Abo daha okuyacakmış. Okuma günlüğü yapacakmış. Vay benim başım vay. <laughs> Bakışa bak, yok kızım.
İstemiyorum.
Yok kızım. Sen derslerini yap. Sen akıllı kız ol. Instagram'dan bir takipçim biraz önce bana yazmış. <laughs> Demiş ki Aynur abla, saçlarımı böyle arkaya bağlamıştım ya. Şu saçlarını böyle arkaya toplayınca sana o kadar güzel yakışıyor ki. Ne olur saçlarını bir topla da toplu göster. Bak sana öyle güzel yakışacak ki. Benim kulaklarım kepçe ya, ben beğenmiyorum. Bir de ikincisi arkadaşlar, benim saçlarım hep böyle azdı, kısa olduğu için ben toplamayı bile doğru dürüst bilemiyorum saçlarımı. Böyle topuz yapmayı bile bilmiyorum yani. Şimdi gittim böyle bir tokayla şöyle şey tokayla tutturdum. <laughs> Yani bana şimdi deseniz bir güzel topuz yap, onu bile beceremiyorum yani. Beni kendisi YouTube'dan da takip ediyor. Dedim hem burada çekim yapayım böyle. Bugün böyle durayım. Böyle bir toplu saçla görün bakalım. <laughs> Kendime bir acayip geliyorum bu kulaklarımdan. Benim bugün çilekli böyle mascarpone'li, kuarklı, çilekli tiramisu gibi bir şey canım istedi.
Robert da onu yapacağına normal tiramisu yap dedi. Ben de dedim hayır, benim çilekli tiramisu canım istiyor dedim. Kimse yemez dedi. O zaman dedim ki böyle küçük küçük bardakların içine yapayım dedim. Ama onun içine bu kedi dili mi ne diyorlar, bisküviler var ya, mascarpone. Aa, mascarpone diyorum Allah'ım. Löffel biscuits, onlardan lazım. Kelere gittim. Yok. Canım istedi, yok. Halbuki şey aldım, mascarpone aldım, krema. Robert <laughs> Mile'yle dışarıda beni dinliyor. Evet. Malzemem olmadığı için onu artık yarına bıraktım. Yaparsam size çekim yapacağım muhakkak. Şimdi ben de aklıma ne geldi? Canım durmuyor, bir şeyler yapmak istiyor ya şimdi. Çilekle keyifle yapacağım. Çileği püreleyeceğim böyle bir güzel. Ben de onu yaparım. Siz yemezseniz yemeyin. Biraz tatlı olsun, ekşi oluyor yoksa. Böyle. Biraz daha karıştıralım. Aslında evde yapılacak o kadar iş var ki. Dolaplarımı düzenlemek istiyorum, yatak odamı falan. Ama böyle boğaz işi varken ne yapacaksın öyle normal işleri? Bu ne diyor oğlum diyor ya. Oyun. İyi be, mis gibi oldu. Tatlı oldu biraz da. Şimdi robot istesin, ben ona vermeyeceğim. Bile baban gitti mi? Yok. Bilmiyorum diyor. Oturma odasında oturuyor, bilmiyorum diyor. Allah'ım yarabbim. Bizim evin halleri. Bu ara abo bardaklar. Heh. Bu ara herkes şeyinde, bilgisayarında oyun oynuyor. Miley de laptopunda, bakın. Böyle bir karışım. Mis gibi. İçme de yanında yat. Benim kızım çaldı gene. Bakın benim içeceğim çok güzel olmuş diye. Ya hem yapma yapma derler hem de benim içeceklerimi alırlar. Güzel olmuş değil mi? Mine içine dedi ki vanilya şeker at anne biraz dedi. Onun için şimdi bunun içine biraz vanilya şeker attık değil mi? Biraz önce şey geldi, bir video geldi Ayşen'den. Zeliha'mı yürürken bana çekmiş. Dedim şunu bir video çek, Zeliha'm artık yürüyor, bir görseniz. Onu birazdan size göstereceğim burada. Kendimden açıptı arkadaşlar ya. Çocuğun böyle tam yürüdüğü, şey yaptığı zamanları kaçırıyoruz, görüyor musunuz? Şurada hemen 5 dakikalık yerdeler. 5 dakikalık yerdeler bize. Aslında şuraya kapının önüne getirse. Aa bak güzel fikir. Şuraya kapının önüne getirse. Şurada böyle kapının önünde yürüse ben de görsem. 5 dakikalık yerde olan insanlara hasret gitmeye başladık ya. Öf. Neyse. Ben bunu şimdi elimde doğrayacağım yine. Ay Allah yapma, tahta kullan diyenleri duyabiliyorum. Ama ben tahta aramıyorum. Ben eski tahtalardanım böyle. Ay ay ay.
Etlerimi kavurdum, hindi etimi. Havuçlarımı beraber kavuracağım. Pırasayı bu defa biraz bol attım içine. Bakalım ne diyecekler. Bunun pırasası çok derler garanti. Baharatımı şöyle yakından görün. Yemeğimin bir de pişmiş halini görün. Bakın kocaman tava oldu. <laughs> 2 günlük yemek yine. Şimdi size bir gelen videoyu bir göstereyim. Zeliha'nın videosunu. Bakın nasıl yürüyor. Bakın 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 bakın. Bu kadar çok yürüyemiyordu bizim son gördüğümüzde. Artık yürüyor. Bir de abisine bakıyor arkada geliyor mu diye. Minnoş. İyice özledik. Bunlar sonradan yemek yiyenler. Cihan. Ah, çay yapacağım da. Ha. Çayım bitmiş. Burada. Geçenlerde Türk marketinden alışveriş yaptığımda 2 hafta önce Miley dedi ki anne çay alalım dedi. Ben de dedim ki kızım çay almayalım. Bizim evde daha çay var. Çay var. Bu ara o kadar çaya alıştık ki. Bakın çay bitti. İyi ki kızım söylemiş Miley'im. Ben de çay almışım. Bir de küçük paket aldım aklım sıra. Niye küçük paket alıyorsam Mevlana çayı. Ay, kedi. Çay demleyelim. Ya Silas'ım git. Nix, nix, nein, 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 nein. Burada bir şey yok. Bulaşıklar yığılıyor. Dursun. Hepsini bir arada toparlarım artık. Çayı da içelim. Bugün günlerden 3 Nisan Cuma. 4 Nisan Cumartesi sünnet düğünümüz olacaktı arkadaşlar. Bugün akşam sünnet düğününe hazırlanıyor olacaktık. Düşünebiliyor musunuz? Her şeyde bir şey hayır var. Elbise melbise almamıştım da aslında. Böyle şeyler olduğu zaman bazen aylar önce elbiseleri alıyoruz, koyuyoruz. Türkiye'den getirecektik mesela, getirmedik ya. Nasip. Evet, şeyim de kalmamış, küp şekerim de kalmamış. Ben aslında küp şeker kullanıyorum ya, iyi oluyor. Küp şeker temizlik oluyor. Bu şekerleri hep böyle kullanırken her tarafa batırıyorlar. Ama kalmamış. Bunu kullanacağız. Ya bu kedi ayağımın altında dolaşıp duruyor. Şimdi basacağım üzerine yanlışlıkla. Gel Silas. Gebertirim seni. Gelme artık buraya. Üzerine basacağım, ezeceğim yanlışlıkla yoksa. Çay keyfimiz bizim böyle bakın, kestane. Kestanesiz olmaz. Afiyet olsun çocuğum. Cihan çay içmeyecekmiş. Robert, ben. Miley böyle karantina keyfi yapıyoruz artık.
Ben şimdi anneme çay koyuyorum.
Neyse ben şöyle rahat rahat, of be. Rahat, oh be, <laughs> dünya varmış. İşte topuzlarla böyle rahatsız oluyorum alışık olmadığım için. Son bardak çayım da önümde. Benim önceki çayım şey çayıydı herhalde. Ne onun adı? Sarı paketler var ya. Ne onun adı? Ceylon mu yazıyor üzerinde? Onun ne yazıyor çayların üzerinde? Bak unuttum bile. Ondandı. Ben bu da Mevlana çayı. Robert'a dedim ki bu çayın tadı dedim benim daha çok hoşuma gitti dedim. Robert da diyor ki bu çay mı diyor. Bana diyor sanki böyle sabun kokusu var gibi geliyor içinde diyor. Mevlana çayı biraz kokulu oluyor ama benim hoşuma gitti. Lezzetli yani. Güzel. Karantina hayatı bizde bayağı bir değişiklik yarattı. Çaycı olduk. Tiryaki olduk. Çay tiryakisi. <laughs> Aslında bugün çay yapmayacaktım da Robert yukarıdan gelmiş, sen bugün çay yapmıyor musun diyor. Bugün vlogumda sadece ben vardım. Miley vardı. Robert'ı pek göstermedim. Bilmem niye yoktu. Tam çekim yaptığım sıralar aşağıda yoktu. Çay servisi yaparken kamerayı o tarafa taşımak zor geldi mutfaktan. Ama göreceksiniz tabii ki. Yani Robert kameradan kaçmıyor, merak etmeyin. <laughs> Sadece üstü başı güzel olmadığı zaman beni çekme diye bağırıyor sadece. Sadece bu şeyi var. Cihan'ın bakın kaç haftadır evde arkadaşlar. Hiç dışarı çıkma ihtiyacı duymuyor arkadaşlarını falan. Sadece telefonda görüşüyorlar. Bir Kira'yla çıkıyor geliyor. Allah'a şükür hiçbir problem yapmıyor. Hani aman anne ne var sanki bir tane arkadaşımı göreyim işte fazla yanına yaklaşmam falan demiyor. Hiç problem yok burada. Annemlere gidemedim bugün. Annemle tekrar akşam üzeri telefonla görüştüm. Nasılsınız falan diye. Biz onları merak ediyoruz. Annem de bizleri merak ediyor. Siz de umarım sorunsuz yani böyle evde güzel ailenizle geçiriyorsunuzdur, geçiniyorsunuzdur diyecektim az kalsın. Ne yapalım, bir şeyler üretiyoruz artık. Hani tabii şimdi çalışamayan babalar, iş yerleri kapanıyor, restoranlar kapanıyor, bilmem ne, aylıklar azalıyor, millet geliri azalıyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki çok çok büyük bir problem şu an. Mesela çoğu ailelerde belli oluyor şu an, giderleri çok, gelirleri az. Yani bize de bazen sorular geliyor işte Aynur abla siz nasıl yapıyorsunuz, nasıl oldu, sizde de belli oluyor mu veya sizin işinizde de belli oluyor mu? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bizim Ocak ayından beri zaten bizim gelirimiz azaldı. Eskisine bakınca problem de şuradan YouTube'dan bir problem oldu bu. Sanırım çocuk kanalları olanlar için genelde böyle bir şey oldu. YouTube çocuk kanallarını istediğiniz gibi tabii video yapabiliyoruz. Yine devam yapıyoruz. Biz zaten severek yapıyoruz. Hobimiz diyeyim yani, video kamera karşısında hobimiz. Ama çocuk kanallarına artık fazla reklam vermiyor. Bilhassa çocuk oyuncakları reklamı vermiyor. Yani çocuklara Çocuklara hitaben olan reklamları çocuk kanallarında vermiyor yani. Çocuk kanallarında şimdi araba reklamı verebilir mesela, ne kadar mantıksız bir şey. Onu verirsen çocuklar ona tıklamazmış ama oyuncak reklam verirsen tıklarlarmış. Onun için verilmiyor. Mesela araba reklam verebilirsin. Ne bileyim ben, yorgan, çarşaf bilmem ne reklam verebilirsin. Ama o firmalarda diyor ki niye ben bu kanalda bu reklamı vereyim? Çünkü bir faydasını görmem diyor. Onun için YouTube'da o reklamı bizim kanallara almıyor. Çocuk yani Miley'in kanalına almıyor. Bu yüzden bizim gelirimiz de zaten o zamandan beri, birinci aydan beri zaten düşük. Biz kendimizi ona göre ayarladık. Yani ayarlıyoruz. Yani her şeye bir çözüm bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer sizin de böyle probleminiz varsa şu an korona yüzünden olsun, şey olsun. Allah'ım diyorum çok çok büyük kolaylık versin. İnşallah yakın zamanda düzelir. Herkes işinin başına geçer. Herkes ailesini güzel güzel geçindirir. Bugünleri de atlatacağız inşallah. Ve diyorum videomu beğendiyseniz fazla uzatmayayım. Videoma bir beğeni. Tabii kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok çok sağlıklı kalın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.